Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Rüya Token'i göstereceğim. Ee, Rüya Token arkadaşlar belli bir kısma hitap eden, belli bir kısmı ilgilendiren. Örneğin işte rüyalarla ya da burçlarla ilgilenen insanlar olur ya. Genelde onları ilgilendiren bir proje. Evet, şu anda bunun tanıtım videosunu yapacağım. Her şeyden bahsetmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Aslında fikir olarak fena değil, sıra dışı. Yani gördüğüm kadarıyla böyle bir proje yok. Yani şu ana kadar görmedim, sadece bunu gördüm. Yani sıra dışı bir fikri var. İlgilenen insanlar varsa bence bir göz atmalı derim. Zaten şu anda çoğu şeyi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar siteye geliyoruz. Burada coin'i satın almadan önce, PancakeSwap üzerinden satın almadan önce incelememiz gereken şeyler var. Bunlardan biri white paper, yani Türkçe adıyla beyaz kağıt. Şimdi beyaz kağıta bakıyoruz. Önce yüklenmesini bekliyorum. Nedense birazcık geç yükleniyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, beyaz kağıdımızı yani white paper'ımızı açtık. Şimdi white paper'ımızı açtık. Burada ikinci sayfada Rüya token nedir? Bunlardan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar rüyacı uygulamasında kullanılması planlanan ve kripto paralı, e, kripto borsalarında da işlem görmesi hedeflenen bir rüyacı kriptosudur diyor. Kripto parasıdır diyor. Şimdi CoinMarketCap sıralamasında ilk iki yüzde olan beş borsada listelenmeyi düşünüyorlarmış. E, bu arada projeyi aslında Türklere ait ama Amerika'da kurulmuş bir firmaya ait gözüküyor. Bunun nedenini de açıklamışlar. İşte Türkiye'deki kripto yasalarının sürekli değişmesi vesaire, bunlardan bahsediyorlar. Bence mantıklı bir karar olmuş. Ayrıca Rüya Token B E P yirmi yani Binance Smart Chain ağında üretilmiş. Toplamda yüz milyonluk bir arzı var. Bunun yetmiş beş milyonu on yıl boyunca kilitli. yirmi milyonu ön satışlara ayrılmış. yüzde beşlik bir kısmı yani beş milyon da takıma ve ödüllere ayrılmıştır diyor. Şimdi üçüncü sayfada uygulamadan bahsediyor. Bu arada şu anda iOS ve Android üzerinde uygulamaları bulunmakta. Yani sizin buradan işte neyse birazdan göstereceğim. Onu da değineceğim. Rüyacı uygulaması nedir? İnsanların gördükleri rüyaları canlı olarak rüya yorumcuları aracılığıyla yorumlamaya yarış-, yarayan bir programdır. Yani şöyle arkadaşlar, siz elinizdeki rüya tokenlerle ya da kredi kartıyla ödeme yaparak gördüğünüz rüyalar hakkında bilgi alıyorsunuz, bir yorum alıyorsunuz. Yani herkesin ilgisini çekmeyebilir bu. Ama çoğu insan, yani çoğu insan demeyeyim de bu tarz şeylerle ilgilenen birçok insan var. Yani az değiller. Onların ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Bence mantıklı olmuş. Ee, yol haritasından bahsediyor. Yol haritasını da birazdan bakacağız. Rüya tokeni nereden satın alabilirim? Web sitemiz üzerinden satın alma butonuna tıklayarak MetaMask veya benzer bir wallet bağlayarak satın alabilirsiniz diyor. Ee, burada sosyal medya hesaplarını, Telegram'larını ve e-maillerini vermişler. Buraya giderek de aklınızdaki soruları sorabilirsiniz.
Bu arada kendilerini bakın şuradan da bakabiliriz. Teftiş etmiş, ettirmişler. Yani kendilerinin projeyi onaylamanın bir, bir nevi CertiK gibi düşünün arkadaşlar bunu. Proje şu anda aslında onaylı bir firma tarafından e, güvenlik onayını almış durumda. Şöyle bakabilirsiniz burada. Burada her şeyden bahsediyor arkadaşlar. Buraya da bir göz atabilirsiniz. Şimdi Rüya Token kısmına gelelim. Şunu bir kapatalım. Şimdi yol haritasına bakalım. Yol haritası genel olarak hani çok ayrıntılı değil. E, direkt bahsetmişler. Önce fikir akıllarına gelmiş iki bin on dokuzda. iki bin yirmide uygulama ve token çalışmalarına başlamışlar. E, tokenin ön satışı oldu. iki bin yirmi bir içinde tokenin ön satışı oldu. Şu anda token piyasaya sürülmüş durumda. Herhangi bir borsada yok ama PancakeSwap üzerinden alabiliyoruz diye biliyorum. Birazdan bakacağız. Uygulama ve tokenin piyasaya çıkışı iki bin yirmi iki olarak planlanmış. Aslında token şu an piyasada var, uygulama da var. Ancak şöyle bir durum var. Uygulamada şu anda rüya yorumu yapamıyorsunuz ya da rüya yorumu alamıyorsunuz. Bu yanlış hatırlamıyorsam otuz bir Aralık'ta açılacaktı. Yani bu yılın sonunda aslında e, faaliyete geçecek uygulamalar. Şu anda mevcut bir şekilde Android'de de iOS'ta da bulunmasına rağmen şu anda faaliyette değiller. Rüya yorumu alamıyorsunuz. İsterseniz rüya tokeni satın alabilirsiniz. İsterseniz elinizde tutabilirsiniz ama şu anda bununla bir rüya yorumu alamıyorsunuz. Onun dışında mesela airdrop başvurusu da yapabiliyorsunuz. Bir airdropları varmış. Ee, şöyle istiyorsanız o kısma da bir göz atalım. Şimdi airdrop başvurusunun ve şartlarından bahsetmişler. Şimdi Twitter ve Instagram hesaplarımızı takip edin diyor. Ee, airdrop başvurusunda bulunmadan önce web sitemizin en altındaki Telegram hesabımıza katılın. İşte başvuruda bulunmadan önce elinizde minimum sıfır nokta bir B N B karşılığı rüya token bulundurun diyor. Yani en az otuz, şu anki fiyatıyla otuz beş dolarlık bir rüya token bulunması gerekiyor elinizde. Airdropları da sıfır nokta sıfır iki B N B karşılığında alabiliyorsunuz. Airdrop dağıtımı borsalarda listelenmeden bir ay sonra yapılacak. Yani borsada listelenecek, bir ay sonra da airdrop dağıtımları yapılacak. Yanlış eksik bilgi yazmayın diyor. on üç Ağustos'la on üç Ekim arasında olacakmış bu arada airdrop. Ve rüya tokenler otuz bir Aralık'a kadar tutmak zorundasınız diyor. Yani otuz bir Aralık'a kadar rüya tokenleri tutmak zorundaymışsınız. Ve bu şekilde bir <coughs> olayı var. İşte buraya alım adedinizi yazıyorsunuz. E-posta, Rüya token tuttuğunuz wallet adresi, Telegram, Twitter, Instagram. Bunları yazdıktan sonra airdrop'a katılabiliyorsunuz. Burada ekip gözüküyor. Ekip de anonim değil. Yani isterseniz bakabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarına da bakabiliyorsunuz.
Ee, sık sorulan sorular kısmından isterseniz sorunuza cevap alabilirsiniz. Bu arada sadece göstermek istediğim bir şey daha var. Eğer rüya yorumlamayı biliyorsanız e, iş başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Burada ücret karşılığında çalışabiliyorsunuz kısacası. E, gayet iyi olmuş. Yani sadece kendileri değil, e, normal insanlar da iş başvurusu yapabiliyor. İşte zaten az önce de söylediğim gibi rüyalarınızı rüya yorumları aracılığıyla yorumlamaya yarayan bir uygulamadır. Rüya Token'den de az önce bahsettik. Neden Amerika'da kurulduğundan bahsettik. Hedeflerine az çok değindik zaten. Şöyle bakalım. Güçlü bir konuma gelmek istiyorlarmış. Umarım da gelebilirler. Çünkü sıra dışı bir projeleri bulunmakta. E, bu arada demiştim en başta yüz milyonluk arzın yetmiş beş milyonu kilitli diye bakın. Kilitli jeton kısmına girerseniz burada D X Sale üzerinden onaylanmış bir kilitleri bulunmakta. Yani kilit miktarlarını burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bağlayalım. Ama A yanlış seçmiş olabiliriz. Smart Chain'i bağlayalım. Aynen, Smart Chain'i bağladığımızda burada ne kadar süreyle kilitli olduklarını görebiliyoruz. Toplamda yetmiş beş milyonluk bir adet kilitli dört Ağustos iki bin otuz bire kadar. Yani çok uzun bir süre kilitli. Bu ne demek oluyor? Arz şu an yirmi beş milyon demek oluyor on yıl boyunca. Yani yirmi beş milyonluk bir arz için e, çok fiyatı uygun olabilir. Şöyle bakalım isterseniz bakın. PooCoin üzerinden arkadaşlar bir bakalım. <clears throat> Maksimum arzı yüz milyon gözüküyor ancak şu anda yirmi beş milyon, çünkü bunun yetmiş beş milyonu kilitli durumda. Yani bakın fiyatı sadece dört sent. Yani dört milyon dolarlık bir piyasa değeri gözüküyor. Bunu yirmi beş milyonluk bir arz üzerinden düşünürsek sadece bir milyon dolarlık bir market cap'i var. Burada full market cap'ini gösteriyor. Yani şu an mevcut arza göre bir milyon dolarlık bir piyasa değeri bulunmakta. Bence alım için çok uygun. Yani ilgilenen arkadaşlar için söylüyorum, en azından alım için uygun olduğunu düşünüyorum. Yani buradan artma, mesela diyelim ki bir borsaya girdi. İşte popülerleşmeye başladı. Çünkü alanında başka bu tarz bir token yok. Aynı tarzda başka bir token yok. Diyelim ki popülerleşmeye başladı. Hani bir milyonluk bir e, piyasa değeri çok rahat bir şekilde elli x'leri, yüz x'leri görebilir. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii yatırım yapıp yapmamak size kalmış arkadaşlar. İsterseniz alım yapabilirsiniz. Sadece şuradan PancakeSwap'tan satın al dediğinizde sizi PancakeSwap'tan linkini götürecektir.
Yani olmadı şöyle yapın. Bakın PooCoin'e gelin. E, PooCoin'den Rüya Contract deyin. Burada Contract'tan arkadaşlar Rüya token'e tıklayıp <clears throat> şunu kopyalayın. Buraya da yazarsanız şöyle karşınıza çıkacaktır. Buradan alımlarınızı yapabilirsiniz. Direkt olarak PooCoin'e de e, wallet'ınızı bağlayıp şuradan trade diyerek alabilirsiniz. Şöyle. Size kalmış bir şey. Yani dediğim gibi incelemesini yaptık. Proje olarak sıra dışı bir proje. O açıdan benim ilgimi çekti zaten. İlgimi çekme sebebi sıra dışı olması. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha fazla gösterebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Aklınıza yatarsa siz de bir incelersiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.